Selam. Daha önce de belirtmiştim, burası benim evime çok yakın bir mesafede. Evimin hemen yanı sayılır. O yüzden karantina koşullarını bozduğumu sakın düşünmeyin. Ne kendimin ne başkasının canını asla tehlikeye atacak değilim. Aslında marketten almam gereken bir şeyler vardı. Onun öncesinde de kısa bir yürüyüş yapmak istedim. Bu arada doğaya gelmişken bitki bilimci değilim ama gördüğüm bitkileri tanımaya çalışıyorum. Onlarla ilgili bilgi almaya çalışıyorum. Bugün de doğaya gelmişken görüp de tanıdığım bitkileri size de göstereceğim. Ama dediğim gibi bitki bilimci değilim. Ben kendim güvenip kullandıklarım oluyor ama size kullanın deme ihtimalim yok tabii ki. Bu arkamda gördüğünüz mimoza ağacı baharın ilk müjdeleyicisi olan bitkilerden bir tanesi. Mart ayının başından itibaren çiçek açmaya başlıyor ama oldukça hassas bir bitki. Dokununca çok çabuk çiçekleri dökülebiliyor. Bu yüzden bir diğer adı da küstüm otu aslında. Birçok insan bunu alıp evine bahar döneminde koyuyor, güzellik katmak istiyor ama gerçekten yazık oluyor. Papatyaları bilmeyen yoktur herhalde. Bu gördüğünüz sarı çiçekli bitki ise Akdeniz'e has bir çalı türü. İsmi katırtırnağı. Ben yaklaştım, siz yaklaşmayın, çok fena batıyor. Bu gördüğünüz muhteşem çiçeklere sahip olan bitki ise yabanisarımsak. Aslında bu bölgede her sene tam da bu noktada tohumlarının saçılmasıyla çok fazla oluyordu. Ama şu an geldiğimde gerçekten şok oldum. İnsanlar sanki buraya bilerek gelmiş ve ezmiş hepsini.
Bu küçük mor çiçeklerse arapsümbülü.
Kendisinden müsaade isteyerek Arap sümbüllerinden küçücük bir kavanoz topladım. Ama bunu nasıl kullanacağımı söylemeyeceğim. Şifa amaçlı.